Şemsettin Pakize Kurs Merkezimiz burada mı?
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Meslek ve Sanat Eğitim Kursları ilçe sergilerinin açılışına devam ediyor. Kursiyerlerin bir yıl boyunca ürettiği el emeği göz nuru ürünlerin vatandaşlarla buluştuğu İzmit İlçe Sergisi açıldı. Oldukça yoğun katılımın olduğu ve birbirinden güzel ürünlerin yer aldığı sergide, el emeği göz nuru ürünler ziyaretçilerden tam not aldı. Sergi açılışı öncesinde Hayatın İçindeyim projesi kapsamında KOMEK'te halk oyunları eğitimi alan kursiyerler tarafından gerçekleştirilen halk oyunları gösterisi büyük alkış aldı.
Komeklerimizde çok sayıda kursiyer eğitim aldı. Gerçekten KOMEK bir halk üniversitesi olmuş. Zaman zaman bakıyorsunuz bir rehabilitasyon merkezi görevini görüyor. Ama KOMEK'in şimdi içinden geçtiğimiz süreçte bir başka konuda daha katkı sağlamasına ihtiyacımız var. O da yakalarımızda sembolize edilen Filistin meselesi. Filistin meselesi dünyanın şu anda kör, sağır ve dilsiz kaldığı bir mesele maalesef. Bakın orada on dört bin tane çocuk katledildi. dokuz binin üzerinde kadın katledildi. Katliamların toplam sayısı seksen binlere ulaştı. Bir an hissetmeye çalışın. Gözünüzü kapatın ve sizin başınıza bombaların yağdığını düşünün. Maalesef zamanın insanı öyle bir insan oldu ki kendi başına gelmedikçe hissetmiyor.
Tarafa alıyoruz Cemil Hanım.